Evet YouTube alem, yine enerji dolu bir birey olarak yanımda kim var? Postacı Yasin Reis. Hatırlıyorsunuz arkadaşlar. YouTube'a çok hızlı bir giriş yapmıştı. Sonradan bana gıcık oldu. Protesto etti. Bırakırım ulan dedi. Tamam, yapacak bir şey yok. Yani gerçekten çok zor. Şu an mesela hava yine çok sıcak. Yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama kim için? Tabii ki çok pis sevdiğim sizin için. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Dün söylemiştim, gelmemişti beyefendi. Bütün dişilerle erkekleri ayıracağız. En sonunda, en sonunda. Evet Postacı Yasin Reis, hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın, iyisin inşallah?
İyi çok şükür hocam. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Arkadaşlar Postacı Yasin Reis Trabzon'dan geldi.
Allah iyilik versin.
Ziyaretime acayip mutlu oldum. Bu arada yerdeki güğüme kızmayın. İçindeki su yavaş yavaş öbür kaba boşalıyor civcivler içmesi için.
Evet.
Neyse arkadaşlar, biliyorsunuz ben sıkıntı yaşıyordum. Kendisi de yumurtaya bakıp telefon ışığı bile tutmayıp sanki ultrasona e, bakıyormuş gibi, doğum kontrol doktoru gibi içinde ne var ne yok cinsiyetine kadar biliyor. Hep birlikte isterseniz gidelim. Kuşlarımızın cinsiyetine göre ayıralım. Ben bugün ayırmam lazım. Her yer yumurta kaynıyordu. Ben birkaçını topladım arkadaşlar. Burada kaç tane dişimiz var, kaç erkeğimiz var? Postacı Yasin Reis bize bildirecek. Öncelikle bakalım. Şu üst tarafı kapatamadım ya. E, hafta sonu yoktum burada. Postacı Yasin Reis'e soralım. Kuşları buraya alamayız. Çünkü üst tarafı kapatmadık. Hava da çok sıcak olduğu için burayı kapatamıyoruz. Ne yapalım? Kuşları kekliğin yanına mı koyalım dişileri, yoksa öbür e, büyük alana mı koyalım? Erkekler burada kalsın. Diş.
Dişileri bu kapalı yere bırakalım. Dinlensinler, erkekleri hiç görmesinler.
Evet. Erkekler görmesinler derken yani o kapalı büyük yere mi koyuyoruz? Orada bir boş alan var.
Buraya kekliklerin yerine koyacağız.
Kekliğin yerine.
Evet.
Erkekler direkt görmesin mi onu?
Yani görsün ama temas etmesinler.
Yok, temaslar olmayacak ama burada hangisi erkek hangisi dişi nasıl anlayacağız kardeş?
Evet.
Yani suratlarında yazmıyor.
Evet.
Şöyle arkadaşlar bakın mesela e, yalnız arkadaşlar şöyle bir gruplama yapacağız. Dişilerle erkekleri ayıracağız. Ondan sonra bu görmüş olduğunuz yüksek olan kuşlarımız var ya, geografilleri de ayıracağız ki onları uçur, uçurabilelim. Postacı Yasin onları uçurabilir mi? Hep bilmiyoruz tabii. Şimdi yapacağım şey şu. Burada erkek postaları kalsın istiyorum.
Tamam hocam.
Hadi bakalım.
Dişiye benziyor lan.
Evet. Allah'ına kurban. Evet. Evet. Yakaladı. Bu dişi mi? Bir bak bakalım.
Bir dakika.
Nasıl anlıyoruz? Önce bana da söyle.
Bir dakika.
Ee, arkadaş kendi dokunuşlarıyla ultrasondan.
Şimdi kuşu böyle tuttuk.
Evet. Çok güzel bak.
Kanat yapılarına bakıyoruz.
Evet, sivri.
Evet, sivri.
Gagaya bakıyoruz.
Erkek hocam.
Erkek mi? O zaman erkekse onu e, ne, nereye koyalım erkekleri?
Kanatlar topalak gibi.
Buradan şey mi yapacağız yani?
Aslında bir kutu veya bir sandığımız olsaydı ona aktarsaydık.
İşte o e,
Ya da erkekleri tek tek dışarı salsak hocam.
daha güzel olur. Daha güzel olur. O zaman ben şurayı açayım.
Dışarıdan şurayı açarsan hocam ben buradan bırakayım.
Evet. Çok da güzel olur. Burada artık var ya güneşten gevreye gevreye ne hale gelmiş. Böyle olur mu? Şuradan bir bırak.
Evet hocam.
Evet. Hop.
Haydi bakalım. Hayırlı uçuşlar.
Nasıl? Erkek mi dişi mi?
Erkek hocam.
Erkek.
Şu kanat uçları topalak yani.
Kanat uçları topalak.
Sivri değil.
Hadi bakalım hele.
Bir de şu boyun yapısı hocam. Şu şurayı tuttuğunuz zaman kalın olur erkeğinki.
Evet. Evet.
Dişininki daha ince, daha zarif olur.
Zarif olur. Evet. Anladım. Vallahi erkek olarak bildiğim şu. Alaca var ya. O erkek mesela.
Evet.
<laughs> Çok biliyorum değil mi? Ha, hemen de öğrendim yani. Hop. Evet. Ah. Zaten zaten tüy mevsimi dökülecek.
Kaçamazsın.
Evet. Direkt erkek.
Kanatlar da güzel.
Evet.
Kapalı üç tanesi.
Evet.
Burası hatalı gibi.
Hatalı, anladım. Hadi bakalım.
Sen de geç yavrum. Kafanı sok. Sakin ol.
Hayda. Yürü git. Erkek mi dişi mi olduğuna bunlara bir şey demiyoruz. Çünkü bunları uçuracağız. Bu yavru.
Daha yavru zaten bunlar.
Bunların hepsi yavru da acık yavru.
Daha bebek.
Evet. Arkadaşlar dişilerin çoğunu aldık. Bak sese baksana. Vicik vicik vicik. Başka bir şey değil.
Anne baba feryadı ediyor.
Neyimiz var neyimiz yok. En azından nüfus kaydına girdik. Nüfus planlaması yapıyoruz şu an. Aslında kötü bir niyetimiz yok. Sadece ha, senin en çok hasta olduğun kuş bu.
Benim, benim favorim bu.
Evet. Arkadaşlar bu e, sarı tüyü vardı.
Güzel bir diş.
Bunların şeyi yoktu. Güzel mi? Erkek mi dişi mi?
Dişi hocam.
Emin misin?
Evet.
Anladım. Dişi ise dişlerin içine koyalım. Onlar biraz gün yüzü görmesinler. Olur mu? Çünkü nasıl?
Olur hocam.
Anlat bakalım hele paralarını.
Güzel hocam. Bir dakika tutabilir misiniz?
Ha, çekmek isteyen tüyler mi var?
Yok hocam.
Ne tutayım? Kuşu mu tutacağım?
Bal şey vardı hocam bir ufak bir balgam var.
Balgam mı var? Evet, tedavisini yapıyoruz arkadaşlar.
Dur kızım dur.
Yapma ya. Kendimi kötü hissettim şimdi. İlaç var mı bildiğin böyle bunun için?
Var hocam.
Evet, bu balgam mı oluyor?
Evet hocam.
Bilmediğim için soruyorum. İnşallah evet, ondan sonra tedavi için ilaç olarak ne vereceğiz?
Birkaç gün bunu idare eder. İksir var hocam, bu aslında Var, ben de kendim aldım da.
Evet. Nereden tedarik edeceğimizi senden öğreneceğiz o zaman.
Olur hocam.
Evet. Arkadaşlar bakın şimdi ben dişileri buraya aldırdım. Ee, sağ olsun Yasin kardeşim. Kendisi tek tek baktı. Hepsi de birbirinden güzel. İçinde inşallah erkek yoktur. Bacağında bir mavi şey var. O dişi değil mi?
Evet hocam.
Zaten hepsi arkadaşlar çok güzel gözüküyorlar. Tip olarak, yapı olarak bir bakın. Yıldır yıldır ediyorlar. Gerçekten hani bu işi öğrenmemiz lazım ama e, bu bir fırsat. Ben bunların hepsinin ayağına değişik bir marka falan da takarım. Dişi mi erkek mi olduğunu ayırt edebilmek için. Öbür türlü çok sıkıntı yaşayacağız. O zaman arkadaşlar diğerlerini de yapalım bir bakalım. Eğer ayırt edemezsek yandım gülüm keten helvam. Hadi bakalım. Sonuncuyu da seçtik. Nasıl Macarımız? Beğendin mi? Ben daha çok mülemans gibi zannediyorum.
Güzel hocam.
Göz rengi bakar mısın? Of of. Boncuk. Arkadaşlar Yasin kardeşimizi boş göndermememiz lazım. Gelmiş Trabzon'dan ta buraya kadar. O zaman ne diyorsunuz? Macarımızı hediye edelim mi? Elimizde kalan son Macar. Gerçekten ana babası kendine fazlasıyla ispatladı. Erkek mi dişi mi?
Dişiye benziyor ama inşallah şansımız erkek çıkar hocam.
Evet. Vallahi erkek olursa Sultan Hanım'a hediye ederiz.
Evet.
Dişi olursa sana. Yapacak bir şey yok. Her türlü. Renkleri var ya, bunun rengi komple böyleydi. Sonra sırtına da böyle bir şeyler olmaya başladı.
Doğrudur hocam.
İnşallah arkadaşlar taze taze yavru da değil ama bilmiyorum, herhalde son çıkan yavru inşallah.
İyi yemiş ama.
Yiyor mu? Ben fazla yem vermemiştim bugün. Göz rengini beğendin mi? Önemli olan o.
Gözleri güzel hocam.
Bak bakalım. Allah Allah. Biraz da yakından şöyle bir bakalım. Güneş de çarparsa var ya damarlarına kadar belli olur arkadaşlar. Umarım kamera güzel çekiyordur. Çünkü çoğu şeyi görmüyorum. Arkadaşlar o zaman gidelim bir bakalım dişilerimizin içine. Evet. Hadi bakalım. Kuzucuklar, kızlar, kızlar. Kızlar matinesi pardon. Kadınlar matinesine döndü burası. Allah Allah. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. O zaman biz sayalım. Bundan sonra içtima vaktidir. En baştan sayarsak iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bir tane kız yan yana beklesin burada. Bir de kekliğimiz var. Arkadaşlar yeni yerlerini ayarlayana kadar kızlarımız burada kalacaklar. Herhangi bir şekilde yumurtlamalarını istemiyorum. Çünkü öbür türlü önlerine geçemiyorum arkadaşlar. Kontrollü üreme bizim artık bundan sonraki tek planımız. Ehlezlerden bakın arkadaşlar, zeytinli perçemliyle e, sırtındaki neydi onun ismi? Neydi la?
Ehles.
Ehlez. Ehlez.
E, dişimiz de burada. Hemen bunların suyunu, çorbasını getireyim. Besinlerini de verelim. Ondan sonra arkadaşlar gidelim bakalım yan tarafta. Burada saydık. on bir tane şeyimiz var.
Dişimiz.
Dişimiz. Yalnız bunlardan kaç tanesi postaydı? Ee, ehles zeytinli iki, siyah ispir üç, beyaz dört, öbür beyaz beş. beş tanesi e, normal diğer şeylerden filo güvercine, e, altı tanesi de pedirgeli postamız arkadaşlar.
Filo güvercin.
Bundan sonraki süreçlerde yavru alma sezonu bittiği için e, sezon açıldığında çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Daha kontrollü olacak. Burada on bir tane. beşe altı. Yan tarafa geçelim. Erkekler koğuşuna gelelim. Arkadaşlar şuraya geldiğimizde bakın arkadaşlar. Burada da kaç tanemiz var? Bizim gö-, bu gökronfillilerin sayısı kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane gökronfillimiz var arkadaşlar. Bir alacamız var erkek olarak. Bir zeytinli perçemlimiz var. Bir de fit, ah, fit, pardon, fitilli.
Fitilli hocam.
Bir de ehles perçemlimiz var. Burada da toplam iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane. dokuz burada. on bir de orada. Tam yirmi tane e, erkek olmayan ya da erkek ya da diğer öf laflar karıştı. on, yani yirmi tane uçmaması gerekenler var şu an. Geri kalanlar nerede bir bakayım. Hepsi kaçtı herhalde. Ha, hepsi gelmiş. O bir ta-, bir erkek o şey de burada. Alaca fitilli var ya, onu da getirmemiz lazım. Allah Allah. Şunlara bir e, üstad uçuralım mı? Evet dostlar. Alaca da içlerinde olduğu halde iki, dört, altı, sekiz. sekiz tane canavarımız uçuyor. İnşallah arkadaşlar Yasin'in hoşuna gidecek. Kendisinin tek hayali, o pardon dokuz değil on bir oldu. Gördün mü? Atılım nasıl? Ata ata geliyor. Bu kimin cümlesiydi? Başar'ın mı? Evet. Ato kafa atıyor. Ona benziyor herhalde. Arkadaşlar inşallah bir gün biz de ya Postacı Yasin Reis'in Osmaniye'ye geldiğinde bir karışmasını çekeriz diye düşünüyorum.
İnşallah abi.
İnşallah maşallah yok olmaz. Yapacağız. Nasıl arkadaşlar? Uçuşlar, dalışlar güzel. Sıcak olduğu için ee, direkt arka tarafa indiler arkadaşlar. Neyse.
Çünkü neden? Burada şiddet gördükleri için.
Kimden?
Islık, ıslık çaldık ya hocam.
Ben şiddet mi uyguladım?
Onlar rahatsız oldu.
Ee,
O yüzden oraya konmak istiyorlar. Biz ama kendi hallerine bıraksalardık buraya inerlerdi.
direkt gelir içeriye. Anladım. O zaman anladım, anladım.
Rahatsız olmazlardı. Onlara göre şiddet uygulamış oluyoruz.
Anladım. O zaman arkadaşlar bugünkü e, videomuzu ve kuşlarımızı beğenmişsinizdir. Ne diyelim dostlar?
Macarımızı da Trabzon yolcusu ettik. Buradan orada bir Çağatay kardeşim vardı. Çağatay kardeşimize buradan kocaman selamlar gönderiyoruz.
O da zaten şu an teşekkür ediyoruz ona da buradan, benim kuşlarıma bakıyor. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar böyle kendi kuşunu emanet edecek bir ortamın olması, gerçekten bir arkadaşının olması gerçekten çok güzel. Darısı başıma diyorum. Çünkü ben Ege'ye emanet ettim miydi beni çıldırtıyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.
Hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.